Evet arkadaşlar, Atari iki bin altı yüz ile devam ediyoruz. Oyunumuz Bobby is Going Home. Kafam kamera biraz büyük mü olmuş? Neyse bir dakika biraz küçültürüm. Ya da şöyle durayım. Oyunu görün yani. Bobby galiba şu. Heh, aa bu. Aa bu. Bobby going home. Eve gidiyor Bobby. Zıplaması var. Oo, iyi zıplıyormuş. Şimdi bir iki kuşmuş. Arkada bir şeyler var. Bu da bir... Herhalde bunun üstüne zıplayıp gitmemiz lazım. Ya çok bebek işi oyun. Bunu oynar ya bir yandan da Atari iki bin altı yüzün. Işık mı az ya, ne oluyor? Kamerayı çekmiyor. Heh. Bırak gideyim. Oğlum ben bunu sanki hatırlıyorum ya. Bunu da oynamıştım ben Atari iki bin altı yüzümde eskiden. İşte o zamanlar da bunu gerçek çocuk gibi hayal ediyordu falan. Oğlum git ya öf. Kuş geliyor ısırmak için. Ayıp sana ya. Ya hatırlıyorum bunu. Ee, kafamı ısırdı kuş. Terbiyesiz kuş. Bak geri gidiyor, bilmem ne yapıyor. Git öyle kuş. Kurtardım. O yine cicikler geliyor. Güzel maga paş, paça yırttım yine. Aa, bunu hatırlıyorum. Yol büyüyüp küçülüyordu ve geçemiyordum bir türlü. Çok bebektim o zamanlar. Amanin. Güzel atladım maga. Bobby evine gidiyor maga. O kadar zor değilmiş ya. Ben bunu hiç ilerletemiyordum. Küçükken. Bir izin ver giderim daha. Terbiyesiz. Heh, bırak gidelim. Eve geldim galiba. Başardım mı? Bobby eve geldi. Oh. Hadi bilgisayarı aç, oyun oyna öyle Bobby. Gece oldu, uyku uyuyacak. Arkada yıldızlar falan var gökyüzünde. E tamam. Oyun mu bitti? Ne oldu? Aa, yeniden başladık öyle. Daha zorlama.
Au, az kalsın ha, tamam kurtardım. Az kalsın geberiyordum Ali. Bunlar ne ki yani? Git oğlum ya, peşin bırak buruk. Git be maga be. Git, ben gideceğim. Bobby evine gidecek. Bırak Bobby'yi sal gitsin ya. Ya bir Bobby'yi bırak ya. Öf, terbiyesiz. Bobby'ciye sen kurban ol, bırak çocuk evine gitsin. Maga bu çok zalim bu kuş ya. Bir de bu ne ejderha manasını satayım. Bu kuş çocuk niye deyince engelleniyor bunun eve gitmesi. Hep aynı yerlere dönüp dolaşıp vermeye başladı değil mi? Bir de bundan böyle bir sorunu var. Kendini tekrar etmeye başlıyor bir noktada oyun. Eee, suya düştü Bobby. Bobby. Eve götüremedik seni Bobby'cim, kusura bakma dostum. Hadi dostum. Hadi. Hadi. Zamanlama hatası var maga. Güzel, başardım. Bobby'nin külahı iyiymiş ama. Kafasında güzel bir külah var. Titoli ya. Terbiyesiz. Bobby öldü. Bobby güzelmiş öyle, fena değil. Ben bunu küçük oynuyordum. Heh, ama işte e, bir türlü geçemiyordum. Hiç böyle ilerletemedim. Şimdi ilerlettim ve aynı yerleri tekrar tekrar verdiği döngüye geçti. Ama ben hiç beceremiyordum. Ama bunu oynadığımı hatırlıyorum. O kendi kendine kapanıp açılan köprülerin üstüne atlayıp da beceremediğimi çok iyi hatırlıyorum. Evet. Fena bir oyun değildi be.